Herkese merhabalar. Örenhanım Gökçe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Oldukça basit bir lif çalışmamız var. Bir günde üç veya dört tane örebilirsiniz. İki rengim var modelimde. Ben yeşil ve beyaz tercih ettim. Sizler yeşil yerine dilediğiniz renkte örebilirsiniz. Tığ numaram altı bir nokta kırk milimetre. Sizler iki numaradan sekiz numaraya kadar tığ tercih yapabilirsiniz. Modelimin yapım aşamasına geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma ücretsiz olarak abone olmanız arkadaşlar. Videoma da beğeni yapıp destek olursanız çok memnun olurum. Dilerseniz modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, beyaz renk ipimize başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. İlk yaptığım zincire batarak bir daire oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir. Tığın üzerine ilmek aldım. Bu dairemizin içerisine ikili trabzan. Bir zincir, aynı yere batarak bir ikili trabzan daha yaptım. Bir zincir. Tekrar tığın üzerine ilmek alıyorum. Kutucuklar yapıyoruz arkadaşlar. İkili trabzan yaparak bir zincir çektim. İki defa da çektim. İkili trabzan, bir zincir. Bu şekilde birer zincir çekerek on bir tane kutucuklar yapalım. on bir tane trabzanlarımı yaptım. Kutucuklarımı, on bir tane kutucuğumu yaptım. Bir zincir çekiyorum. on ikinciyi ilk yaptığım trabzanın hemen orta zincirine batarak on ikinci yuvamı yapıyorum. Kaydırma yöntemiyle bu şekilde on iki tane yuvacığımız oluştu. Bu ipimi burada bırakıyorum. Yeşil renk ipimi alacağım. Yeşil renk ipimi aldım. Fark etmiyor. Herhangi bir yuvanın içerisine şuradan sabitleyeyim. Sabitledim. İlmeğimi uzattım. Buraya dört dolamalı fıstık yapıyorum. üç, dört. Şu şekilde iki defa da topladım. Bir zincir. Tekrar bir sonraki yuvaya geçiyorum. İpiniz ince ise beşte dolayabilirsiniz. Ne kadar dolgun olursa fıstıklarımız o kadar güzel olur. Bir zincir. Bir sonraki yuvaya geçiyorum.
Topladım, bir zincir, topladım, bir zincir. Evet arkadaşlar, bu sıramızı sıra sonuna kadar, yani bütün kutucukları fıstık yaparak tamamlayalım. Eğer toplanma olursa arada iki zincir çekebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Bu şekilde tekli fıstıklarımı yaptım. Bir zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstığın tepe noktasına sabitleyeceğim. Bu şekilde kaydırma yöntemiyle sabitledim. Bir, iki zincir. Birazcık toplanma oluyor. O üst sıraları yaptığımız zaman düzelecek arkadaşlar. Şimdi tekrar beyaz renk ipimi alıyorum. Tekrar bu yeşil ipin araya geçip alacağım arkadaşlar. Beyaz renk ipimi alıyorum. Yeşili burada bıraktım. Şimdi hemen bu araya yine bir fıstık yapıyorum. Dört dolamalı fıstığımı yaptım. Arada kapattıktan sonra bir zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Arada bir, iki zincir, hemen yanındaki fıstık arasına yine bir fıstık, iki defa da topladım. Bir zincir, tekrar aynı yere bir fıstık daha yapıyoruz. İki defa da topladım. Tekrar tığın üzerine ilmek aldım. Bir sonraki fıstık arasına geçiyorum. İki defa da topladım. Bir zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. İki defa da topladım. Bir, iki zincir, hemen bir yanındaki boşluğa geçiyorum. İki defa da topladım. Bir zincir. Arada bir zincir, geçişlerde iki zincir çekiyoruz arkadaşlar.
İki defa da topladım. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. Her fıstık arasına ikişer tane fıstık yaparak bu sıramızda tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna geldim. Gördüğünüz gibi toparlanmamız düzeldi. Hiçbir şekilde kıvrılma yok. Şimdi tekrardan geçişimiz olduğu için iki zincir çekiyorum. İlk yaptığım fıstığın tepe noktasına bu şekilde kaydırma yöntemiyle sabitledim. Tekrar ara zincire geçiş yaptım. Tekrar yeşil renk ipimi alıyorum arkadan. Bir zincir. Şimdi yine buraya iki fıstık arasına tekrar bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Arada iki zincir çekiyorum. Bir sonraki fıstık arasına geçiş yapıyorum. İki defa da topladım. İki zincir, bir sonraki fıstık arasına bir fıstık topladım. Arkadaşlar ben iki zincir çekiyorum ama siz elinize göre o zincir sayılarını arttırıp azaltabilirsiniz. E, marullanma olursa elinize göre işte arttırıp azaltın. Çünkü hepimizin eli farklı oluyor. Sık öreniniz var, gevşek öreniniz var. O yüzden siz zincir sayılarınızı kendileriniz, kendinize göre, elinize göre ayarlayın. Çünkü bu tarz modeller, modellerde marullanma çok fazla oluyor yuvarlak modellerde. O yüzden dediğim gibi genelde bütün modellerimde bunu söylüyorum. Elinize göre bu ara zincirlerinizi siz kendiniz ayarlayın. Bu şekilde her fıstık arasına birer tane fıstık yaparak bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramızda tamamladım. Sıra sonuna geldim. En son yine arada iki zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepe noktasına kaydırma yöntemiyle sabitliyorum. Daha sonra tekrar araya geçtim. Yine beyaz renk ipimi aldım. Bir zincir. Beyaz renk ipimle devam edeceğim tekrardan. İlmeğimi uzattım. Yine buraya ilk boşluğumuza bir fıstık yapıyorum. Topladım. Arada bir zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum.
Yine iki defa da topladım. Yine geçişlerde iki zincir çekiyorum. Tığın üzerine ilmek aldım. Bir sonraki fıstık arasına geçtim. Yine buraya dört dolamalı bir fıstık. İki defa da topladım. Bir zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Yine iki defa da topladım. Bir, iki zincir. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Yine iki defa da topladım. Bir zincir. Tekrar aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. İki defa da topladım. Bir, iki zincir. Bu sıramızı da sıra sonuna kadar yine alt sırada olduğu gibi fıstık aralarına bir geçişlerde iki zincir çekerek bu sıramızı da tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamladım. En son iki zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepe noktasına sabitledim. Tekrar ara boşluğa geçtim. Yeşil renk ipimi alıyorum yine tekrardan. Bir zincir. Hemen buraya boşluğa yine bir fıstık yapıyorum. Topladım. Bir zincir. Bir sonraki boşluğa geçtim. Topladım. Bir zincir. Bir sonraki fıstık arasına. İki defa da topladım. Bir zincir, bir sonraki boşluk arasına. Zinciriniz yetersiz gelirse tekrar söylüyorum arkadaşlar, arttırıp azaltabilirsiniz zincirlerinizi. Yani önemli olan modelinizi yere koyduğunuz zaman düzgün durması. Zincir sayısı çok önemli değil. Tekrar bir sonraki boşluğa bir fıstık. Fıstıklarınızı ne kadar dolgun yaparsanız o kadar güzel olur. Bir zincir. Bu sıramızda sıra sonuna kadar her fıstık arasına birer tane fıstık yaparak bu sıramızda tamamlayalım. Evet arkadaşlar, yine sıra sonuna geldim. Tekli fıstıklarımı yaptım. Şimdi tekrar zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstığın yine tepe noktasına batıp araya geçiş yaptım.
Tekrar burada beyaz renk ipime geçiş yapıyorum. İlmeğimi uzattım. Buraya yine bir fıstık yapıyorum. İki defa da topladım. Arada yine bir zincir, bir sonraki fıstık arasına. Bir zincir, bir sonraki fıstık arasına. İki defa da topladım. Bir zincir, bir sonraki fıstık arasına yine bir fıstık. Yine iki defa da topladım. Arada bir zincir, bir sonraki araya geçiyorum. Yine bu sıramızda da her fıstık arasına yine birer tane fıstık yaparak tamamlayacağız arkadaşlar. Şu şekilde yine göstereyim. Dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Bu ara zincirleri elinize göre ayarlayın. Benimki yere koyduğum zaman düzgün duruyor arkadaşlar. Önemli olan düzgün durması. Bu sıramızı da tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramı da tamamladım. Bu şekilde göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi hiç marullanma, toplanma yok. Gayet düz duruyor. Şimdi tekrar diğer renk ipime geçeceğim. Tekrar yeşil renk ipimi alıyorum. Bu sırayı da tamamladım. Tekrar ara boşluğuna geçiş yaptım. Şimdi buraya bir çift fıstık yapacağım. İki defa da topladım. Arada bir zincir, aynı yere tekrar bir fıstık daha yapıyorum. İki defa da topladım. Bir, iki zincir geçişlerde buraya tek fıstık yapıyorum. Bir sonraki fıstık arasına. Yine iki defa da topladım. Bir, iki zincir. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Tekrar bir fıstık yaptım. Bir zincir. Aynı yere ikinci fıstığı yapıyorum. İki defa da topladım. Geçişlerde iki zincir. Tekrar iki zincir çektim. Bir sonraki boşluğa bir fıstık.
Benim bakayım çok güzel geliyor.
Bir, iki zincir, bir sonraki ara boşluğuna geçiyorum. Bir çift bir tek şeklinde ilerleyecek bu sıramız. Bir zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çift fıstıkla başladım. Tek, çift, tek, çift şeklinde. İki fıstık arasına bir zincir, geçişlerimizde iki zincir çekiyoruz. Bu sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, ben sıramı tamamladım. Sizlere en son burayı anlatmıştım. Çift tek çift tek şeklinde. Ondan sonra size söyledikten sonra bu sırayı bir sıra daha gittim ben. Beyaz rengime geçtim tekrar. Her sıraya bir tekli fıstık devam ettim. Bu sırayı atlamayın lütfen. Çift tek çift tekten sonra bir sırada beyaz tekli fıstık gideceksiniz. Şimdi e, kaç sıra yaptım onu anlatalım bakalım arkadaşlar. Yeşil rengimizde bir, iki, üç, dört sıra gittik. Şimdi beşinci sıramıza geçiyoruz. Tekrar yeşil renk ipimi alıyorum. Buraya çift fıstık yapacağım. Arada bir zincir. Aynı yere bir fıstık daha. Bir, iki zincir geçişte tekrar bir sonraki fıstık arasına bir fıstık. Bir, iki zincir, tığın üzerine ilmek aldım. Bir sonraki fıstık arasına çift fıstık. Yine bu sıramızda da çift tek çift tek şeklinde devam edeceğiz.
Bu şekilde arkadaşlar. Çifte başladım. Tek, çift, tek. Bu sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Bu sıramızı bu şekilde tamamladıktan sonra çift tek çift tek şeklinde bir sırada bu sıramızda olduğu gibi beyaz rengimizde tekrar her araya tekli fıstık yapalım. Evet arkadaşlar, modelimizi ben ilerlettim bu şekilde. Sizlere en son bir çift bir tek bir çift bir tek demiştim. Daha sonra bir sırada bütün aralara tekli fıstık yapacaksınız demiştim. Ben zaman bulduğum için fırsat, fırsatta ilk fırsatta kenar oyasında yaptım bir kısmını. Eğer sizler de bu bir çift bir tek bir çift bir tek şeklinde yapıp daha sonra tekli fıstığı da yaptıktan sonra en son kenar oyasının yapımına geçeceksiniz. Şimdi bir kısmını yaptım kenar oyasının da kalan kısmını da anlatacağım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde modelimde kıvrılma, marullanma, herhangi bir problem olmadı. Sizlere de sürekli tekrar ettiğim ara zincirlerini iyi ayarlarsanız hiçbir şekilde toplanma olmayacaktır. Şimdi kenar oyasını anlatacağım. Eğer siz daha büyük olsun isterseniz de bir sıra daha tekli fıstıklar yaparak modelimizi büyütebilirsiniz. Ben şu tepe noktasında yapayım arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sizler bir fıstık yapacaksınız. Kapatmadan bir araya da fıstık yapacaksınız. Daha sonra bu şekilde başlayacaksınız. Şimdi zincirimi çektim. üç zincir çektim. Bana, benim için yeterli. Sizler için yetersiz gelirse ara mesafesi daha uzun olursa dört zincir çekebilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Yine bu ara zincirini de kendi elinize göre ayarlayın. Mesafesine göre fıstıklarınızın. Bir fıstık boşluğu atlıyorum. İkincisine batıyorum. Bir fıstık. Kapatmıyorum. Hemen yanındaki boşluğa da bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde ikisini birlikte topladım. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. Buraya dört dolamalı bir fıstık yapıyorum. İpiniz ince ise beş dolayabilirsiniz. bir iki zincir çektim. Tekrar kendi dibine Battım. bir, iki, üç zincir, bir boşluk atlıyorum. Hemen bir sonraki boşluğa batarak yine bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Hemen yanındaki boşluğa bir fıstık. Bu şekilde ikisini birlikte topladım. Bir zincir, ilmeği uzattım. Tepe noktasına dört dolamalı bir fıstık. Kapattım. Bir, iki zincir, tekrar kendi dibine batıyorum. bir, iki, üç zincir, bir boşluk atlıyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Kapatmıyorum. Yanına da bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir fıstık, kapattım. Bir, iki zincir, tekrar dibine sabitliyorum. üç zincir. Şu şekilde yine göstereyim. İsterseniz farklı bir kenar oyası da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu sıramızda sıra sonuna kadar tamamlayalım. Ben de tamamlayalım. En son tam şeklini, bitmiş şeklini göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladım. Kenar oyasını da bitirdim. Şu şekilde göstereyim yine. Çok güzel oldu. Gayet kullanışlı bir model oldu. Büyüklük olarak da iyi. Ama dediğim gibi siz daha büyük olsun isterseniz bir sıra daha tekli fıstıklar yaparak tamamlayabilirsiniz. Gerçekten çok beğendim. Bu renk de çok hoş oldu. Yeşille beyaz. Umarım sizler de beğenir, benimle birlikte örersiniz. Örecek olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.